Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine ekran kart, e, ekran kartsız oyun serimize devam edeceğiz. E, geçen gün Baldur's Gate videomu paylaştım. Şöyle bakabiliriz. Doom üzerinden ilerliyordum. Sadece başlığı değiştirdim. Biraz izlenme düştü. E, o yüzden bu oyun başlığına, yani bu başlığa tekrardan başlayacağım. E, yani yazacağım. Burada Baldur's Gate denedim. İzlerseniz bence e, faydalı bir video olduğunu görürsünüz. Şimdiden iyi seyirler diyorum. Şimdi ilk önce her zamanki yaptığımız gibi şuradan hız testimize basalım. Ee, burada animeleri görmüşsünüzdür. Bunları izleyeceğim. Ama e, bazen kendi hedefin için e, <clears throat> fedakarlıklar verirsin ya. Aynı o şekilde yani bunu izleyip de yapabilirdim ama ilk önce hayır abi. Hedefini yap. Bu, bu doğrultuda ilerle. Ondan sonra zevkini çıkartırsın. Yani kendine mola verdirebilirsin diye düşünüyorum. O yüzden dolayı böyle bıraktım. Bu arada ikinci sezonu çıkmış Oshi no Ko'nun. Mükemmel. Abi mesela demek istediğim Türk Telekom'da nasıl böyle çıkıyor? Benim altyapım altı yüz elli yedi yüzü destekliyor yani. dokuz yüz nasıl veriyorsun yani bana? Ben hiç inanmıyorum. dokuz yüz ise benim upload'um yüz olması lazım. Yani kırk upload bilmiyorum. Neyse, kısacası böyle baktınız. Şimdi ee, GeForce Now'u da ekledim buraya. Pardon, Game Pass'i de ekledim buraya. Ee, Doom'a devam etmek istiyorum ama Doom beni cidden çok zorluyor. Ee, hiç bilmediğim, yani çok zor bir oyun gibi geldi bana. Devil May Cry'ı hiç oynamadım. Onu oynayabilirim. Ya dediğim gibi alt şeyde yazarsanız neydi? Hmm. Yorumlarda yazarsınız abi şu oyunu oyna veya da kardeşim şu oyunu oyna sana iyi gider diye. Cidden oynarım. Hangisini oynayacağımı bilmiyorum. Ee, ama kendimce şu an Devil May, Devil May Cry bunu oynamak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu arada e, ekran kartına ve hangi ekran kartını kullanıyor, kaç F P S veriyor, D L S S var mı, D L S S yok mu, iki bin altmış mı veriyor, iki bin seksen mi veriyor, bunların hepsine bakacağız. Dediğim gibi Ve şöyle bir güzel bir şey söyleyeyim. Yavaş yavaş ekipman topluyorum. Dediğim gibi oyuncu masamı aldım. Oyuncu koltuğumu aldım. Belki şu an bu aldıklarım toplamda beş aylık bir süreç. Bir yıl içerisinde her ay bir şey alıyorum. Her ay bunların videosunu tekte çekeceğim. Ee, tekte çekip Wudnite kanalına atacağım. Belki de iki yüz, iki yüz elli, belki üç yüz bin liralık masrafı çıkacak. Çünkü kamerasından tut mikrofonuna, mikrofonundan tut oyuncu masasına, oyuncu masasından tut oyuncu koltuğuna. Ee, belki bu bir yılımı alacak. Belki de bu işi tutturamayacağım. Hiç bilemiyorum. Ama bu, bu işin içine girdim. Amaç e, parayı harcayıp şey olmak değil. Yani ilk önce parayı harcayıp sonra hani ya ben bu işi yapamıyorum bırakmak değil. İlelebet burada ilerlemek. Yani bir yıl olur, iki yıl olur, üç yıl olur. Rabbim bana e, güç ve kuvvet verdiği sürece ve bu imtihanı geçmeme yardım ettiği sürece, çünkü bu da bir süreç ve bu süreçte Rabbimin yanı, yanımda olacağına çok inanıyorum ve güveniyorum. Elbette ki psikolojik sıkıntılar yaşayacağım. Elbette ki bazen yanlış yorumlar gelecek veya da şey olacak. Belki beni yanlış anlayacaklar. Burası sosyal medya, sosyal mecra. Ama ve lakin ben bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Rüyalarıma bile giriyor. Rüyalarımdan ağlayarak uyandığım zamanlar oluyor. Ya YouTube mu bu ağlayarak uyandıran şey? Hayır. Ama bunun temeli YouTube arkadaşlar. Ee, o yüzden dolayıdır ki sürekli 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 böyle e, hayallerim ve hedeflerim var. Bu hedef doğrultusunda bir müzekker kanalında inşallah ilerleyeceğim. Wudnite kanalında inşallah ilerleyeceğim. Haşmet kanalını şu anlık askıya alıyorum. E, çünkü şu an Haşmet kanalında konseptim biraz daha farklı. Onun için edit falan gerekiyor ve bazı bilgiler gerekiyor. Haşmet kanalını, yani siyasi ve gündem kanalında şu anlık es geçiyorum, es geçiyorum. Duracak. Açacağım. Ama şu anlık es geçiyorum. Yunus'un Günlüğü kanalına her gün video atamıyorum. Farkındayım. Wudnite kan e, Taizai kanalına gelince orası da bir edit kanalı. Yani anime kanalı. Anime üçe içeri üreteceğim. Orada video editi yapmam lazım. Çok yani videoyu düzenlemem lazım. After Effects, Premiere Pro'da. Onları da daha iyi bilmiyorum. Buradan Spangram kanalına selam olsun. Oradan öğreneceğim videoları. Oradan çekeceğim. Yani öğrendiğim şekilde bir şekilde yapmaya çalışacağım. Bakalım Mevlam neyler? Neylerse güzel eyler. Abi O B S'i niye kapatıyorsun? Gözünü seveyim ya.
Ya ben O B S şeyden açmıyorum ki ama.